Desmala min şarkaşine lawik hatiye min bibîne. Desmala min şarkaşine lawik hatiye min bibîne. Ve desmale şeratine deştu vala te bibîne. Ve desmale şeratine.
Sevgili izleyiciler, şu anda Gaziantep'te Newroz, merhabalar. Şu anda Gaziantep Newroz alanındayız. Geri planda kimse görülmese bile benim alanım tamamen dolu. Şimdi kazanma zamanı şiarıyla Gaziantep'ler buraya geldi. Bulunduğumuz yer eski tur otobüsleri alanı Mehmet Akif Ersoy Endüstri Meslek Lisesi'nin bitişindeyiz. Peki bu etkinliklerde neler olacak? Bu etkinliklerde Gaziantep Milletvekili Mahmut Toğrul bir konuşma yapacak. Daha sonra HDP Kadın Meclis Üyesi Gülcihan Şimşek konuşması olacak. Burada tabii etkinliklerde şölen de var. Sanatçılar Mikail Aslan ve Şerzat konser verecek. Sonuçta da Newroz ateşi yakılacak, atılacak. Biz Gaziantep'leriz, Antep deniriz. Genel anlamda Kürtçe ve Türkçe sloganlar atılıyor. Dilok deniyor. Dilok genel anlamda dünyanın ilk yerleşim birimlerinden birisi olan Dülük'ten kaynaklanıyor. Kürt yurttaşlarımız Antep'e Dilok deniyor. Özellikle kadınlar ve küçük kızlar, genç kızlar yöresel kıyafetlerle buraya katıldılar. 7'den 70'e herkes var dersek doğrudur. Kürtçe ve Türkçe sloganlar atılıyor. Polis de geniş güvenlik önlemleri almış durumda. Şimdi yanımızda Gaziantep Milletvekili Sayın Mahmut Toğrul var. Merhabalar.
Merhaba.
Gününüz kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun. Newroz pîroz be.
Siyasi partilerin çoğunluğu burada. Sivil toplum kuruluşları burada. Ancak burada konuşacak olanlardan birisi de Gaziantep Milletvekili Mahmut Toğrul. Günü bize değerlendirir misiniz? Ne diyeceksiniz?
Yani görüyorsunuz, bu kadar soğuk olmasına rağmen bugün alan dolu. Halkımız demokratik siyasette ısrarını bir kez daha gösteriyor. HDP'ye karşı halka yönelik saldırılara burada güçlü bir ses veriyor. Bugün burada halkımız taleplerini, özgürlük, demokrasi, adalet, hukuk taleplerini yükseltecek. Yine Türkiye'nin mevcut bu zorluk durumunu aşması için ekonomik yaşanan zorluklara karşı hükümete yönelik.